Bugün Avukat Mustafa Tolga Öztürk'le beraberiz. İYİ Parti Yüksek Seçim Kurulu temsilcisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni anayasa sürecini konuşacağız. Bu konudaki tartışmaları ele alacağız. Öncelikle bildiğiniz gibi A K P iktidar olduğu günden beri her sıkışıkta bir yeni anayasa söylemi ortaya çıkarıyor. Bugün de M H P ortaklığıyla birlikte benzer bir hamle yapıyor. Siz bu çıkışın ardından ne görüyorsunuz? Türkiye'nin bugün yeni bir anayasaya ihtiyacı var mı?
Şöyle, öncelikli olarak bence yeni bir anayasaya ihtiyaçtan çok anayasanın uygulanmasına ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben. Biliyorsunuz iki bin ikiden beri AK Parti iktidarında üç defa bir anayasa değişikliğine ilişkin olarak bir halk oylamasına sunuldu ve bu halk oylamalarının tamamında da AK Parti istediği sonucu aldı yanındaki partilerle birlikte. Ayrıca burada önemli olan anayasanın değiştirilmesi değil, anayasanın halka ne şekilde bir katkı sağlayacağı, ne olacağına ilişkin açık bir tartışmanın yapılması gerekiyor. Bu sadece halka sorulması tek başına yeterli olmadığı kanaatindeyim ben. Yani bunun kapsamlı bir araştırma yapılması, S T K'lara sorulması, üniversitelere sorulması, bu konuda fikir sahibi olan halka sorulması, tamamının bir görüşünün alınması sonrasında bir anayasa sürecinin ancak yapılabileceği kanaatindeyim ben. AK Parti'nin yaptığı düzenlemelerin tamamına baktığımız zaman iki bin yedide biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın halkın seçmesine yönelik bir referandum yapıldı. Bunu AK Parti kazandı ve Cumhurbaşkanı bundan sonra halk tarafından seçilebilir bir hale geldi. Devamında da iki bin onda bir referandum yapıldı. iki bin ondaki referandum sonrasında da yargının tamamı FETÖ'cülere teslim edilen bir referandum sonrasında biz bir anayasayla karşılaşmış olduk. Devamında gene iki bin on yedi yılında yapılan bir referandum. Burada şunu söylemek isterim. Bu referandum aslında, yani bu halk oylaması aslında olağanüstü bir dönemde yapılan bir halk oylamasıydı. Yani yeterli itirazlar yapılamadı, S T K'lar bu konuda dahil olamadı, yürüyüş, gösteri veya görüşlerin alınmasına ilişkin olarak yapılanların tamamı engellenerek çıkarılan bir iki bin on yedi anayasasıydı ve devamında da gene en güçlü olduğunu düşündüğümüz zaman da AK Parti ve M H P'nin yüzde elli bir gibi bir oyla geçebildi ki bu da zaten hatırlarsınız mühürsüz oylara ilişkin bir tartışmaya neden olmuştu. Burada da istediği sonucu almasına rağmen bu tartışmalar günümüze kadar geldi. AK Parti'nin bugün, yani Tayyip Erdoğan'ın, daha doğrusu AK Parti olarak bahsetmek çok doğru değil, Tayyip Erdoğan var bu kısımda. İstediği herhangi bir yetkinin kalmadığı kanaatindeyim ben. Yani hangi yetkinin kendisinde olmadığını ben bilmiyorum. Zaten anayasada bizim görebildiğimiz uygulanan maddelerde sadece Cumhurbaşkanlığı seçiminin yapılması, yani seçimlerin yapılmasına yönelik madde işliyor ve yerel seçimlerin yapılmasına yönelik madde işliyor. Onun dışındaki maddelerin birçoğu askıda olduğu kanaatindeyim ben. Mesela en son toplantı ve gösteri yürüyüşlere ilişkin olan maddeye baktığımız zaman birçok kişi bundan dolayı tutuklandı, gençlerimiz gözaltına alındı. E bu anayasal bir koruma altında bu uygulanıyor mu? Hayır. Peki Türkiye Cumhuriyeti Devleti, biz bir hukuk devleti diyoruz. Ben, siz, tüm toplum, tüm millet olarak herhangi bir hukuki güvenlik altında olduğumuzu düşünebiliyor muyuz? Yok. E, haberleşme özgürlüğü var burada. Telefonda kimse Rahatlıkla konuşabiliyor mu? E, bu da söz konusu değil. Şimdi anayasaya biz baktığımız zaman burada H D P'nin desteğiyle birlikte aslında bir ilk dört madde ve altmış altıncı madde tartışmasının geleceğini düşünüyoruz biz ve Cumhurbaşkanı'nın bir dönem daha seçilebilmesine yönelik bir tartışmayı bize açacak. Burada üç yüz altmış vekil sayısına ulaşması da biliyorsunuz ancak H D P'nin desteğiyle olacağı kanaatindeyim ben.
Peki bu anayasa hamlesi bir erken seçimin ön hazırlığı olabilir mi? Yani seçim kanunlarında yeni değişiklikler de yapılırsa nasıl bir tabloyla karşılaşabiliriz?
Bu anayasa değişikliği bir erken seçime neden olur mu? Olabilir ama tek başına yeterli midir? Bence değildir. Yani Erdoğan süresini kullanmak isteyecektir. Seçim kanununda da birkaç değişiklik öngörülüyor ama neler olduğuna ilişkin herhangi bir kamuoyuna yansıyan bir şey yok. Ya zaten her dönemde biliyorsunuz en çok değiştirilen kanun seçim kanunu. Yani işlerine geldiği şekilde bir kanun metni hazırlayarak bunları oyluyorlar. Bu meclisten geçebiliyor. Halka sunulması gereken bir kanun metni değil. Yani anayasa olmadığı için meclisten geçmesi yeterli oluyor. Yeterli çoğunluğa da iktidar kanadı sahip. Ben bu kapsamda tek başına bir erken seçime neden olacağı kanaatinde değilim ama bir anayasa değişikliğinde bu halk oylaması olursa eğer burada red çıkması durumunda mecburen bir erken seçim tabii ki iktidar kanadından gelmesi gerekir.
Peki mevcut anayasa gerçekten Türkiye'nin önünü tıkıyor mu? Yani eğer tıkıyorsa burada hangi maddeler tıkıyor? Yani asıl burada tartışılması gereken ilk dört maddeyi mi masaya getirmeye çalışıyor A K P M H P ortaklığı?
Ya şöyle, anayasanın milletin önünü tıkadığına ilişkin, yani AK Parti'nin önünü tıkadığına ilişkin bir kanaatte bulunmak da doğru değil. Yani uygulamıyorlar ki anayasayı. Yani Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlar var biliyorsunuz. Anayasa Mahkemesi'nin kararları kesindir ve herkesi bağlar. Ancak biz görüyoruz ki Anayasa Mahkemesi mesela Can Atalay'a ilişkin olarak milletvekilliğine yönelik bilirsiniz. Bu Anayasa Mahkemesi kararını uygulamadı. Yani adam seçimlerden bu yana hala içeride. Anayasa Mahkemesi kararı uygulansa dışarıda olacak. Anayasanın dediğim gibi yani seçim kanununa ilişkin, yani seçimlerin yapılmasına yönelik maddesi şu anda ayakta.
Peki bu ekonomik ve siyasal kriz ortamında anayasa değişikliğinin bu şekilde gündeme gelmesi ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle zaten kuvvetler ayrılığı ortadan kalkmış durumda fiilen. Bu anayasa, yeni anayasa girişimi kuvvetler ayrılığını da tamamen bitirme riski taşımıyor mu?
Şu anda zaten kuvvetler ayrılığı olduğunu ben düşünmüyorum. Yani yasama, yürütme, yargı üç erkten bahsederiz biz. Aslında burada kuvvetler ayrılığı dediğimiz bizim şey yasamayla yürütmenin birbirinden ayrı olmasıdır. Zaten tüm kanun koyucular, tüm anayasa yapıcılar şunu öngörür. Yargı zaten bağımsızdır. Yani yargı aslında kuvvetler ayrılığının bir unsuru değildir. Kuvvetler ayrılığından bahsedebilmemiz için yasama ve yürütmenin aslında ayrı olması lazım ki bugün bizim Adalet Bakanımızın ağzından duyduğumuz her cümle işte şöyle bir hukuksuzluk oluyor, böyle bir hukuksuzluk oluyor dediğimiz zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir demekten başka yaptıkları herhangi bir uygulama söz konusu değil yani. Hepimiz yaşıyoruz. Gencecik çocuklar sırf anayasal haklarını kullandıkları için gözaltına alınıyor ve tutuklanıyor bu çocuklar. Sınavlara giremediler. Yani bu korkunç bir şey.
Peki siz aynı zamanda Yüksek Seçim Kurulu ile de doğrudan çalışıyorsunuz. Yeni anayasa girişiminde Y S K'nın yetkileri, yapısı ya da tarafsızlığı açısından riskler görüyor musunuz?
Y S K'nın şu anda ayakta olan kurumlardan bir tanesi olduğu kanaatindeyim. Tabii siyasi bir etki üzerlerinde olabilir. Doğrudur, yani yirmi üç yıldır devam eden bir iktidar söz konusu. Ama Y S K bir şekilde en azından kör topal ilerleyebilen bir kurum olduğu kanaatindeyim. Burada seçimlere yönelik olan asıl sıkıntının ben sandık güvenliği ile alakalı olan kısım olduğunu düşünüyorum. Yani Y S K'nın yapısının değiştirilmesi şu anda bir anlam ifade etmeyecek. Sonuç olarak burada sandık güvenliği sağlandıktan sonra Y S K'nın da yapabilecekleri sınırlı halde kalıyor. Y S K ne yapıyor? Y S K mesela şunu yaptı. Cumhurbaşkanı'nın üçüncü defa seçilmesiyle alakalı olan kısımda yapılan başvurulara red kararı verdi ve seçilmesinin önünü açtı. Burada şunu eklemek isterim. Şimdi Cumhurbaşkanı on birinci kez, on ikinci kez ve on üçüncü kez seçildi. Ve burada iki bin on yedi referandumunda değiştirilen madde göz önüne alındığında iki bin on yedide bir sıfırlamadan bahsettiler. Aslında bunu kolaylıkla bir geçici maddeyle düzenleyebilirlerdi. Yani Erdoğan'ın daha önceki dönemi sayılmaz gibi bir maddeyle yapabilirlerdi ama bunu yapmak istemediler. Belki de referandumda halk tarafından bunun kabul edilmeyeceğini görüp bugüne kadar getirdiler bu tartışmayı. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Yani Y S K tamamıyla bağımsız diyemem ama gene kör topal diğer kurumlara göre biraz daha işleyebilen bir kurum olduğu kanaatindeyim ben. Yani biliyorsunuz bundan sekiz yüz on yıl önce bin iki yüz on beşte bir Magna Carta diye bir ilk anayasa olarak tabir edilen, bizim hukukçular tarafından kabul edilen bir anayasa var. Bu anayasa ne yapıyordu? Neden ortaya çıktı? Kanunsuz vergi olmazdı asıl amacı ve birçok kralın yetkisini de sınırlayan bir anayasal değişiklikti. Bugün günümüzde iki bin on yedi referandumunda gelen sistemle birlikte biz mesela meclisin, parlamentonun en büyük özelliği nedir? Bütçe yapmasıdır. Şimdi biz bütçe yaptığımız esnada eğer bu meclisten geçmezse aslında meclisin bir geçerliliği kalmıyor anlamına gelir. Yani bir erken seçim öngörülür. Bizde yapılan değişiklikle biz sekiz yüz on yıl öncesinden de daha öncesine giderek bir önceki dönemin bütçesini kabul ediyoruz. Yani demek istediğim şu, AK Parti'nin yapmış olduğu anayasal değişikliklerin hiçbiri halkın iradesini yansıtacak veya onu güçlendirebilecek bir yapı olmaktan çıktı maalesef. Kaldı ki şunu belirtmek isterim. Şimdi meclis aritmetiğine baktığımız zaman biz aslında Numan Kurtulmuş'un son beyanında dört yüz milletvekilinden bahsetti. Şimdi dört yüz milletvekiliyle birlikte geçen bir anayasa referanduma sunulmuyor. Yani sunulmuyor dediğim şöyle, tabii ki Cumhurbaşkanı'nın referanduma götürme yetkisi var. Ancak referanduma götürmeden bunu onaylayabilir. Burada şuna değinmek isterim. Biliyorsunuz bin dokuz yüz altmışta ve bin dokuz yüz seksende yapılan ihtilaller, darbelerden sonra yapılan bir anayasa metni çıkardılar buradaki darbe yapıcılar, ihtilal yapıcılar.
Burada bile halka sordular ve halkın onayını istediler. Darbeci olarak tabir ettikleri darbecilerin bile bir meşru zemine oturtturduğu, halka sorduğu bir anayasanın bugün meclis başkanı tarafından dört yüz milletvekiliyle geçirilmesine yönelik bir isteğin olması ne kadar hukuki olduğunu ben Türk milletine soruyorum. Kaldı ki bu amaçlardan birinin ilk dört maddenin değişme ihtimalini ben öngörmüyorum. altmış altıncı maddeye ilişkin olarak vatandaşlık tanımıyla alakalı asıl kafaların arkasındaki plan bunu olduğunu düşünüyorum. Başlangıç kısmında anayasanın, bu anayasanın Türk milleti tarafından yazıldığı açıkça belirtiliyor. Yani bu anayasa açıkça bizim yaptığımız bir anayasa. Kaldı ki bunun üçte ikisi kadar kısmı seksen ikiden sonra yapılan birçok referandumla değişti. Yani ayakta kalan bunların darbe anayasası dediği anayasayı da kendi elleriyle değiştirdiler zaten. Burada ben bu dört yüz milletvekili mevzusuna dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sağlanabilir. Bugünkü baktığımız meclis aritmetiğinde işte C H P ve İYİ Parti çıktıktan sonra diğer kalan partilerin açıkça bir anayasaya ilişkin olarak bir itirazları yok. C H P'nin de kısmen var. Bu dört yüz milletvekiliyle geçmesi bunun meşrutiyetini sağlamaz. Şunu eklemek isterim. iki bin yirmi üç seçimleri. Şimdi bizim iki bin yirmi üç seçimlerinde oy kullandığımız irade, benim bulunduğum bölgede bile milletvekili istifa edip bugün AK Parti'de genel başkan yardımcısı oldu. Birçok partinin milletvekili birkaç kişi de bizden olmak üzere istifa etti. Şimdi iki bin yirmi üç yılında biz seçim çalışması yaparken milletvekili adayıydım ben. üçüncü bölgede Ankara'da. Sincan'da bize H D P ile birliktesiniz, teröristsiniz gibi söylemde bulundu vatandaşlar. E bugün geldiğimiz noktada Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın meclise gelsin konuşsun diyor. Şimdi bizi teröristlikle suçlayıp bu şekilde halkın iradesini yanlış şekilde yönlendirip gasp edip onların oyunu aldıktan sonra tutup bugün H D P'ye bir yasal zemin oluşturulacak, Öcalan'a bir yasal zemin oluşturulacak bir anayasayı ben iki bin yirmi üçteki seçmenin iradesini karşılayamadığı kanaatindeyim. Ne demek istiyorum? Sonuç olarak bu meclis aritmatiği oluşurken partilerin söyledikleri, propaganda yaptıkları şeyin tam aksini yapıyorlar. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren iki bin yirmi üçteki seçmenlerimiz bugün aynı oyu kullanacak mı? Veya benim partimden istifa eden milletvekili ve AK Parti'ye geçmiş. Ben istifa edip AK Parti'ye geçsin diye oy kullanmadı ki vatandaşlar. Bu millet iradesini yansıtan bir meclis de değil şu anda. Ben bunun günün sonunda hani sonsuz olarak şunu söyleyebilirim. Bu gelse de bir anayasa kesinlikle referanduma yönelik olarak baskının Türk milleti tarafından yapılmasını, kaç oyla geçerse geçsin, altı yüzde de geçse bir anlamı yok. Bunu sonuç olarak halka sorulması gerektiği, bunun tuzak bir anayasa olduğu, içinde hoşumuza giden maddelerin benim açımdan da belki de olabileceği, ancak devamındaki maddelerin tamamıyla rejimin değiştirilmesine, Erdoğan'ın defalarca kez seçilmesine yol açabilecek bir şeye evrileceğini ve altmış altıncı maddeyle alakalı ciddi tereddütlerim ve korkularım var.
Teşekkür ediyoruz. Bugün Avukat Mustafa Tolga Öztürk'le beraberdik. Yeni anayasa ilk dört madde tartışmalarını konuştuk. Değerli katkılar için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.